Evet sevgili takipçilerim, bugün iki bin yirmi dördün en çok arama motorlarında aranan Dubai çikolatasını beraber yapacağız. Biz de ilk defa yapıyoruz. Ustalıkla yapmaya çalıştık, gayret gösterdik. Beraber yapalım bakalım nasıl olacak. Sizler de bu videodan çok şeyler kazanacaksınız eminim. Çünkü görüntülerde de gördüğünüz gibi gayet güzel, muntazam çıktı. Hatalar da yaptık ama en sonunda doğrusunu sizlerle paylaşmak istedim. Gördüğünüz gibi bir tane kalıptan çıkmayan oldu. O da fıstıkları görünüyor Dubai'nin. Efendim kalıptan erken çıkartmaya çalıştık. Hep beraber şimdi Dubai çikolatası nasıl yapılır ona başlayalım. Bizim evimizde, e, çikolatamız vardı. Her zaman bulunuyor. Onları kullandık. Desenler için beyaz çikolata aldık. Kalıplarımız vardı. Onları kullandık. Bütün malzemelerimizi serdik masamızın üzerine. Tenceremiz, robotumuz, bıçağımız, spatulamız, kesme tahtamız, kalıplarımız, tahin, kavrulmuş fıstık, şey, kadayıf, her şeyimizi hazırladık. Ondan sonra başlayacağız şimdi birazdan kadayıflı çikolatamızı yapmaya. Antep fıstıklarımızı çekerek başlıyoruz. Bütün Antep fıstığımız vardı. Onları robotta çekeceğiz. Daha sonra bütün aşamaları tek tek hep beraber göreceğiz. Ee, zor mu? Sadece bu işi yaparsanız etrafı biraz kirletiyorsunuz. Ama sadece, e, çikolata üretimi yapıyorsanız sisteminiz ona göredir. Ona göre de hiçbir sıkıntısı yok. Ben şimdi evde mevcut olan bitter çikolatayı küçük küçük parçalar halinde kırıyorum. Neden mi? Çünkü benmari usulü bunu eriteceğim. Benmari usulü eritirken bütün parçalar daha çok eriyorlar. Erimeyi hızlandırmak için bir tencerede su kaynattım. Öbür tencereye öbür tencerenin içerisine koyup içine de çikolata koyup yavaş yavaş içerisine su girmeden kaynatmaya çalışacağım. Evet, gördüğünüz gibi fıstıklarımızı da çektik bu arada. Antep fıstıklarımızı seçtik. İçinde taş, kabuk olabilir diye tek tek ayırdık onları. Fıstıklarımızı da güzelce robotta çektik. Fıstığın çok kaliteli olması bu yeşilliği verir. Eğer siz bu yeşilliği alamazsanız mevcut boyalardan yararlanmak zorundasınız. Gıda boyasından. Bizim evde fıstığımız mevcuttu. O fıstıktan yaptık. Daha sonra kadayıfla karıştıracağız. İşte bütün aşamalarını tek tek yapacağız. Fıstığı çekip çikolataları kırıp çikolatayı erittikten sonra asıl işlem o zaman başlıyor.
Gördüğünüz gibi evde soğuk olduğu için çikolatalar biraz sert tabii. Bitter çikolata, kuvertürdü bizimkiler. Fıstığı da çektik, çok güzel. Beyaz çikolatamızı kesiyoruz. Beyaz çikolata içerisinde kakao yağı olduğu için biraz yumuşaktır her zaman diğerlerine nazaran. Kırması da kolay, erimesi de kolay. Onları marketten aldık. Neden aldık bunu? Sadece üzerindeki deseni yapmak için. Artanını da şeyin içerisine koyacağız. Ee, kalan ürünün içerisine koyacağız ki ziyan olmasın. Tek başına pek lezzetli değil çünkü beyaz çikolata. Kakaoya alerjisi olanlar yesinler diye çikolata tadında üründür. Evet, bu da tamam. Şimdi tenceremiz altta ısındı. Güzelce kaynıyor. Biz onu başka bir tencereyle oturtturduk iç içe ve küçük bir spatula yardımıyla yavaş yavaş erimeye bıraktık. Burada en önemli, en önemli detaylardan bir tanesi çikolataya su karışmaması. Bir damla dahi olsa çikolatanın suyla karıştığı zaman pütür pütür olur. Bütün kıvamı gider. O yüzden tencereyi iyi oturtturun. İçerisine su damlamamasına gayret gösterin. O akışkanlığı, o yağ durumu kaybolur. Bu arada ne yaptık? Beyaz çikolatamızı erittik. Beyaz çikolatamızı bir bıçak yardımıyla kalıpların içerisine teker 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 böyle bir dekoratif, gelişi güzel desenler çizmeye başladık. Bu gelişi güzel desenler burada kuruyacak. Daha sonra çikolataya atınca dış tarafta kalacağı için bunlar Dubai çikolatasının dekoru, deseni olacak. Bazıları çift renk kullanır. Bizde boya, gıda boyası falan yoktu. Beyazla yaptık sadece. Görüntüsü de birazdan göreceksiniz. Gayet güzel oldu. Ne yaptık? Bir bıçağın ucuyla alıp akışkan durumdaki yine benmari usulü kaynattığımız, e, erittiğimiz beyaz çikolatayı kalıpların içerisine böyle güzel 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 desenler halinde yaptık. Zor mu oldu? Gece gece çok zor oldu. Kızım videoyu çekti. Ben ona nasıl çekmesini gösterdim. Zaten o da profesyonel oldu. Çocukluğundan beri bizim bütün videolarımızı o çekiyor. Ee, bayağı yorulduk. Çünkü fazla yaptık. Yani altı kalıba yakın çikolata yaptık. İyi oldu da. Hep denemeler iyidir.
<clears throat> Evet. Şimdi Dubai çikolatasının iç harcının karışmasına geldik. Antep fıstıklarımızı çekmiştik. İçerisine biz süt koyduk. Ama ne sütü? Evde Hindistan cevizi sütü vardı. Ondan koyduk. Hindistan cevizi sütü tatsız, kokusuzdur. Sonra tahin koyduk. iki yemek kaşığı. Bu tahin, Hindistan cevizi sütü, normal süt de kullanılır. Biz onu kullandık. Daha sonra baktığımız zaman gayet de güzel oldu. Zaten pek bir tadı da olmadığı için üründe bir aksi bir tat vermiyor. Gördüğünüz gibi iç harcımızı da hazırladık. Daha sonra beyaz çikolatadan biraz koyduk. Beyaz çikolatadan da biraz koyduktan sonra bu karışıma devam ettik. Beyaz çikolata ne işe yarar? Bunun içerisinde yağ olduğu için en ufak bir soğukla temasında donar ve akışkanlığı çok olan bir ürünü katılaştırır. Sonra ne yaptık? Bu arada eriyen çikolatamızı da tencerenin altını sildik. Çünkü tencerenin altı ıslaktı. Damlamasın çikolatalara diye. Kalıba dökmeye başladık. Bu arada kalıba iyice her tarafına yayılacak şekilde, kenarlarına, köşelerine, üst tarafına gelecek şekilde iyice yan çevirip mutfak tezgahının üzerinde bunları çikolatayı her tarafına kapladık. Sonra ters çevirip koyduk ki fazla çikolata boşalsın içerisine, çünkü dolguyu koyacağız. Orada bir alan oluşsun diye. Bakın ters çevirdiğimiz zaman kalıptaki desenleri görüyorsunuz değil mi? Evet. Çikolata yağ bazlı bir ürün olduğu için bir kalıba koyup dondurduktan sonra normal oda sıcaklığına geldikten sonra o yağ hafif erimeye başlayıp kalıptan rahatlıkla çıkacaktır. Kenarlarını temizledik kalıpların. Gördüğünüz gibi bunu şimdi buzdolabına kaldırıyoruz. Bu buzdolabında donarken biz Dubai çikolatasının iç harcının Devam ediyoruz. Ne yapıyoruz? iki yemek kaşığı tahin koymuştuk. O tahinle bunu karıştırıyoruz. Daha sonra kavrulmuş kadayıf tellerini de onunla beraber güzelce çok ezmeden hızlı bir şekilde karıştırıp iç harcımızın tamamını elde ettik. Gördüğünüz gibi gayet kolay, pratik. Ne yaptık? Tekrar anlatayım burayı. Antep fıstıklarımızı çektik. İçerisine bir yarım çay bardağı süt koyduk. Beyaz çikolata koyduk. Tahin koyduk. Kadayıf, kavrulmuş kadayıf koyduk. Bunları güzelce karıştırdık. Sonra bunları kalıbımızı dolaptan çıkarttığımız donuk kalıbımızın içerisine döktük ve bir kaşığın sırtının yardımıyla yavaş yavaş kenarlara zarar vermeden bunu güzelce oturtturuyoruz. Gördüğünüz gibi kenarları, köşeleri kalmasın. Çünkü kalıptan çıkarken geri kalan kısımlarına birazdan çikolata koyacağız. Şimdi bir eldiven yardımıyla yapmak daha basit olacak diye düşünüyoruz. Gördüğünüz gibi evet, elimize bir eldiven giydik ve bunları yavaş yavaş disiplinli bir şekilde kalıba dizdik. Fazlalıklarını aldık. Bunları da yaptıktan sonra son katının çikolatasını da döküp üzerini temizleyip tekrar dolaba atacağız. Bayağı yorulduk. Bayağı bir zahmet çektik. Ama inanın değdi zahmetimize. Yine tencerenin altını, suyunu sildik ve kalan çikolatamızı gördüğünüz gibi kalıbın dış yüzüne döküyoruz. Sonra onu tekrardan fazlalıkları sağına soluna gelecek şekilde toparladık. Yine bir spatula yardımıyla fazla çikolatayı alacağız. Evet, şöyle toparlayacağız. Fazla çikolatayı alacağız. Sonra çok güzel bir şekilde tekrar bunu dolaba kaldıracağız. Başka bir işlem yapmaya gerek yok. Bitti işlemimiz. Şöyle hafif vuralım ki üstündeki o pütürlü kısım düzgün bir şekilde çıksın. Gördüğünüz gibi bakın dümdüz, satıhsız bir ürün haline geldi. Etrafı da batırdık gördüğünüz gibi ama temiz bir batırma. Çikolata çünkü onlar. Aldık onu, koyduk dolaba. Dolaptan çıkardık. Kalıbın bir tanesi gayet güzel çıktı.
İkincisi çok güzel çıktı. Bir tanesinin köşesinden çikolata çıkmadı. Bir tanesinin çikolatası kalıbın içerisinde kaldı. Onu erken çıkarmaya çalıştık. Biraz daha beklemeliydik. Hafif daha oda sıcaklığına gelsin ki kalıptan kendisini terk etsin diye. Ne yapalım? Bazen bazı şeyler acele ediyoruz. Olsun, evde yiyeceğiz zaten, satmayacağız bunları. O yüzden bu hataları da gösterelim dedik. Yani hatasız olmaz diye bir durum yok. Ne yapmak lazım böyle durumlarda? Az daha bekleyecektik. Kalıp soğuktu. Birdenbire çıkarmaya çalışınca yapışan kısmı kendisini salmadı. O yüzden yağ bazlı olduğu için hafif birazcık erimesini bekleyecektik. Vallahi biz çok beğendik. Yedik, lezzetini de beğendik. Çok güzel oldu. Kalıplar profesyonel kalıp gibi. Piyasadan da çok ucuz oldu. Bu da bizim yan taraftaki komşu, kalıbı aldığımız komşunun dükkanındaki çikolatalar. Yine o da aynı kalıbı kullanarak bu çikolatayı yapmıştı. Oradan da detaylı bu kalıbın çıkardığı çikolataları da gösterdik size. Evet, tekrardan kolay gelsin sizlere de. Bu video çok detaylı bir video oldu. on üç dakika falan sürdü. Seyrettiğiniz için, yorum yaptığınız için, bizi takip ettiğiniz için sizlere çok teşekkür ederiz. Tekrar başka videolarda görüşmek üzere. Abone olmanızı, yorum yapmanızı ve bizlere destek vermenizi her zaman istiyoruz. Sevgiyle kalın. Görüşmek üzere.